Sevgili boğalar, nasıl dengelenirim, nasılımdır, kendimi nasıl daha rahat ifade edebilirim dediğinizde biraz kontrol mekanizması fazlasıyla gelişmiş olan siz boğa burçlarının dengelemek için, dengelenmek için ihtiyacı olan şey kontrollü bir şekilde akışa adaptasyon sağlama yeteneğiniz olacaktır. Dolayısıyla her şeyi elinizde tutmak, her şeyi kontrol etmek, her şeye sahip olmak yerine biraz risklere açık olmak, e, kararlarınızda risk alabilme e, enerjisi, enerjisi de barındırmak sizin gelişiminiz adına çok çok önemli sonuçlar elde edecektir. Akışta akışa uyumlanmak, kriz deneyimlemeye açık olmak e, sizin korkularınızı bastıracaktır. Belki de almış olduğunuz riskli düşün, riskli olabileceğini düşündüğünüz kararların sonuçlarında çok büyük başarılar, çok olumlu gelişmeler yaşamanızda devrede olacaktır. İlişkilerinizde de dengelenmek için karşınızdaki insanların öngörülerine, sezgilerine de güvenmeniz gerekiyor. Çünkü siz çok daha mantıklı, karşınıza çıkan insanlar çok daha fazla sezgiseldir. Dolayısıyla hem e, iletişim anlamında güven duymalısınız, hem de siz kendi hayatınızda gelişim için biraz riskleri hayatınıza alabilmelisiniz. Tabii ki bunu kontrollü bir şekilde yapabilmelisiniz.